Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kendini herhangi bir şeyle öldüren kimse cehennem ateşinde o şeyle azap görecektir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir başka hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim kendini bir demir parçasıyla öldürürse cehennem ateşinde sonsuza kadar o demiri karnına saplayacaktır. Kim zehir içerek kendini öldürürse o da cehennem ateşinde sonsuza kadar onu içecektir. Kim de dağ gibi yüksek bir yerden atlayarak kendini öldürürse o da sonsuza kadar cehennem ateşinde yuvarlanacaktır. İbn-i Mace bu hadisin şerhinde şöyle diyor. İbn-i Dakik el-İhd şöyle der. Bu ahiretteki cezaların dünyadaki suçlara benzerliğini göstermektedir. Hadisten insanın kendisini öldürmesi, günah bakımından başkasını öldürmekle aynı olduğu anlaşılmaktadır. Çünkü can kayıtsız şartsız olarak insana aittir. Aksine o Allah'ındır ve kul onu ancak Allah'ın izin verdiği şekilde kullanabilir. Derdin var, her şey üzerine üzerine geliyor. Kaçacak bir yer, sığınacak bir liman yok. Biliyorum ama canına kıymak da çözüm değil. Kaçmak çözüm değil. Savaşmak, direnmek, mücadele etmek bize yakışan şeydir. Allah'ın rahmetinden, Allah'ın yardımından ümit kesenler çaresiz düşerler. Vallahi ben Allah'tan başka bir şey olmayacak kadar zengin, Allah'tan başka bir şey olmayacak kadar güçlüyüm. Varsın dertler gelsin, varsın hüzün gelsin. Veren yardımını da verir. Hem Allah kuluna kaldıramayacağı yük yüklemez ki. Demek ki güçlüsün. Demek ki Allah seni güçlü var etmiş ve gücünle sınıyor seni. Dert etme. Allah yanındaysa, dünya karşında olsa ne ehemmiyeti var?
Eğer dünya yanında diye seviniyor, Allah'ı karşına alıyorsan, tüm dünya yanında olsa, Allah karşındaysa ne sevinci, ne güvencesi var, ne ehemmiyeti var. Nerede durduğuna ve hayata nasıl baktığına iyi bak. Çözüm senin içinde. Bunu fark et.
Ya Rab, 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 Ya Rab.